Selamünaleyküm. Çok kıymetli Müslüman kardeşlerim. Nüzhetül Mecalis isimli kitapta şöyle geçmektedir. Muharrem-i Şerif ayının ilk günü, eğer kaçırırsa Muharrem-i Şerif ayının herhangi bir günü de söyleyebilir. Kim ki, ey kerim olan Allah'ım, sen ezeli ve ebedisin, şu kavuşturmuş olduğun yeni sene içinde şeytan ve avanelerinden ve nefsi emmarenin tasallutundan, şerrinden beni muhafaza eyle, aile efradımı muhafaza eyle derse, şeytan biz senden ümidimizi kestik der. Allahu Teala da o sene o kişiyi her türlü kötülüklerden koruyup muhafaza edecek iki melek vekil tayin eder. Ne büyük bir nimet değil mi? Kim ki Muharrem-i Şerif ayının ilk günü bir oturuşta 1000 defa İhlas suresi okursa, Allahu Teala o kulunu bu dünyadan öbür aleme kul hakkı ile göndermez. Yani dünyada iken o kul haklarını ona ödettirir. Ödeme imkanı verir ve ödettirir demektir. Hatta değişik kitaplarda şöyle geçmektedir. Bazılarının hakkında hikaye edilmektedir. Bunu okuyanların son nefesini vermezden önce, bir ay önce, 2 ay önce, artık ne kadar önceyse Allahu Teala ona kul hakkını ödeyecek kadar mal verip kul hakkını ödetmiştir. Ne yapıp edip muhakkak 1000 İhlas-ı Şerif okumalıyız ama bir oturuşta. Bazı insanlar 1000 İhlas-ı Şerif okumaya güç yetiremeyebilir. Dinlemek ile buna nail olabilirsiniz. Videolarımın arasında mevcuttur. Çok kıymetli Müslüman kardeşlerim, Muharrem-i Şerif ayı içerisinde yine öyle bir gün vardır ki o güne Aşure günü denilir. Onun esrarını da ayrı bir sohbette yayınlayacağım. Öyle bir sırları var ki, o günde yapılacak öyle bir ibadetler vardır ki hayran kalacaksınız. Böyle güzel bilgileri muhakkak bütün tanıdıklarınıza gönderiniz. Onlar da öğrensinler, onlar da istifade etsinler. Böylelikle hem siz sevaba girersiniz hem de biz sevaba girmiş oluruz. Bir başka sohbet ve duamızda buluşmak üzere Allahu Teala'ya emanet olunuz.